Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tanımayanlar olsa ben Birgül. Bugün turumuzda <laughs> Viar'ı geziyoruz. Biraz bakalım alışverişte ne var. Tabii bu koronada VİAR'da ne işin var diye soran olursa şu an işten çıktım. Arkadaşım Yasemin'in yanına geldim. Onun yanına gelmişken de mağazayı bir gezeyim dedim. Sizlere de ürünleri göstermek istedim. Yazlık ürünler. Bu şekilde kot pantolonlar böyle. Yeni yeni elbiseler gelmiş. Güzel bir sistem yapmışlar, yani raf sistemi yapmışlar. Geziyoruz. Arkadaşlar şöyle. Mağaza olabildiğince büyük bir mağaza. Yani her şeyi bulabilirsiniz diyebilirim. Yani buranın dizaynını güzel yapmışlar gerçekten. Ben çok gelmediğim için bu mağazaya. Yani düzeni güzel buldum şahsen. Hem fiyatlar gayet uygun. Yani 19.95'ten başlıyor. Daha uygun şeyler de var. Mesela şöyle tişörtler 12.95'e var. Böyle var. Yani hem kapalı hem açık modellerimiz varmış. Şöyle boydan elbiseler falan var. Rengarenk. Böyle eteklerimiz var arkadaşlar. Şöyle tişörtler, uzun böyle tayt üstü tişörtler var. Yazlık kıyafetler. Şöyle birçok ürün var. Çeşit çeşit ayakkabı da var. Rengarenk hatta. Biraz geziyoruz böyle. Şurada şöyle terliklerimiz var. 19.95'ten başlayan fiyatlar var. 25 lira pantolonlar, etek pantolonlar daha doğrusu. Rengarenk yazlık ürünler. Bir sürü rengarenk parmak arası var. 14.95 arkadaşlar. Böyle terlikler. Geziyoruz mağazayı arkadaşlar. Yalnız mağaza bayağı renkli. Şöyle bir sürü çeşit var. Erkeklerin kıyafetleri, ayakkabılar.
Yani bu mağazaya gelmek isterseniz güzel bir mağazaymış gerçekten. Biraz kalabalık ama iyi. Bu şekilde uzun elbiseler var. Arkadaşlar fiyatlar gayet uygun gerçekten. Şöyle bayanların bölümü bu kadar. Yani baya büyük. Şöyle. Bugün Malatya'da Doğa Cadde AVM'de bulunan VİAR'ı geziyoruz arkadaşlar. Birçok şey işte etek almak isteyenler böyle pantolonlar bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi bayan bölümü bitti. Böyle. Arkadaşım Yasemin orada çalışıyor. Kıyamam ona. Böyle. Arkadaşlar şimdi VİAR'da bulunan erkek bölümüne giriyorum. Burada erkek ayakkabıları var. Şöyle. Bu şekilde. Şimdi erkek bölümüne giriyorum. Uyguna kıyafet bulmak isteyen arkadaşlar buraya gelebilir. Burada gayet her şey uygun. Şöyle kot pantolonlar falan var. Fiyatları şu an ne kadar? 74.95'e kot pantolonlar var. Burada böyle gömlekler, tişörtler falan var. Arkadaşlar gelmek isterseniz uğrayabilirsiniz. Öğretmen evi yanında bulunuyor. Doğa Cadde AVM'de Viar mağazası diye geçiyor. Şu şekilde. Tişörtler. Renkleri değişiyor. 19.95'ten başlıyor. Ve kumaşları da güzel. Böyle arkadaşlar. Gömlekler. Kısa kol gömlek, uzun kol, tişörtler. Şu şekilde göstereyim. Kemer çeşitleri de bulunuyor. Farklı renk kodlar var. Şöyle. 19.95'e bu şekilde erkek tarafı gayet açık ve temiz bir görünüm var. Düzenli. Çalışanları gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Erkek terlikleri de mevcut arkadaşlar. Siyah kot isteyenler için burada mevcut. Rengarenk.
Kareli gömlekler tercih etmek isterseniz onlar da mevcut. Bu şekilde arkadaşlar kumaş pantolonlar falan da var. Gömlekler. Böyle arkadaşlar. Mağaza geneli bu şekilde. Baya büyük bir mağaza. Yani hemen hemen 3-4 mağaza ebatında. Bu şekilde. Dıştan görünümü bu şekilde arkadaşlar. Viar mağazası diye geçiyor. Böyle. Arkadaşım Esra kapıdaki. Mağaza geneliyle derli toplu. Çalışan arkadaşlara teşekkür ederiz. Hem sosyal mesafeyi korumalarını sağlıyorlar hem de <laughs> gelen kişilerin ateş ölçüm yapılıyor. Düzenler tamamen gerçekten uyumlu. Bu şekilde arkadaşlar, gelmek isterseniz VİAR'a bekleriz. Bugünkü videonun sonuna geldim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açmayı ve bir like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Görüşürüz.